Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Analist uyardı, XRP potansiyel serbest düşüşe hazır, işte nedeni. XRP son dönemde zor günler geçiriyor, sürekli düşen fiyatlar yaşıyor. Analist Steph'e göre XRP şu anda serbest düşüş aşamasında. Yakın zamanda X hakkında önemli bir güncelleme paylaşarak yatırımcıları fiyat hareketinde potansiyel olarak tehlikeli bir örüntünün oluştuğu konusunda uyardı. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Söz konusu örüntü, bilinen bir düşüş sinyali olan baş ve omuzlar formasyonu. Steph, önceki güncellemesinde desenin iyi oluşmadığını vurguladı. Ancak, mevcut piyasa koşulları daha net bir kuruluma yol açtı ve sol omuz, baş ve sağ omuz daha belirgin hale geldi. Analizin yapıldığı sırada XRP'nin fiyatı kritik seviyeye yaklaşıyordu ve 2 dolar seviyesi tehdit altındaydı. XRP'nin yükselişte kalabilmesi için destek seviyesi koruması gerekiyor. Şu anda XRP, bu potansiyel baş ve omuzlar çöküşü için bir destek ve boyun çizgisi görevi gören 2 dolar seviyesinde işlem görüyor. Steph'e göre bu seviye, desenin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ve daha fazla aşağı yönlü harekete yol açıp açmayacağını belirlemede kilit öneme sahip. Steph, XRP'nin 2 dolar destek seviyesini kaybetmesi durumunda bunun daha fazla düşüş sinyali verebileceğini belirtti. Ancak, kesin bir duruş sergilemeden önce, düşüş görünümünü doğrulamak için 2 dolar işaretinin altında günlük ve ideal olarak haftalık bir mum kapanışının gerekli olduğunu da belirtti. Özellikle XRP bugün 1,92 dolara dokundu ve ardından basım saatinde hızla 2,14 dolara sıçradı ve 2 doların altında bir kapanıştan kaçındı. Yine de tehlike henüz bitmedi. Potansiyel fiyat düşüşü 1,20 ve 1,17 dolar. Çöküşün 2 doların altında bir kapanışla doğrulanması durumunda, Steph XRP için izlenecek bir teknik fiyat hedefi sağladı. Özellikle 1,20 dolar ile 1,17 dolar aralığına bir düşüş öngörüyor. Bu aralık, boyun çizgisinden aşağıya yansıtılan baş ve omuzlar desenindeki başın uzunluğuna dayanmaktadır. Steph ayrıca Kasım 2024'te bu fiyat alanında önemli bir hacmin işlem gördüğüne dikkat çekti. Bu, düşüş senaryosu ortaya çıkarsa bu seviyenin yeniden test edilebileceğini gösteriyor. Ancak bu sonucun ancak piyasanın işlem hacminden destek alarak 2 doların altına kesin bir düşüş görmesi durumunda geçerli olacağı konusunda uyardı. Analist Ali Martinez de baş omuz formasyonunu gerekçe göstererek XRP'nin 1 dolara kadar düşebileceği uyarısında bulundu.
Martinez ayrıca XRP'nin yakın zamanda bu modelin sağ omzunu oluşturduğunu ve 2 doların altına sürekli bir düşüşle büyük bir düşüşe dair uyarıda bulunduğunu belirtti. Esasen XRP hakkında boğa hissiyatı devam etse de, iyimser analistler arasında bile ayı seviyelerine dair uyarılar artıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.